Bir daha evlenmek ya da ilişki yaşamak açık mı kapılar senin için?
Dolu bir adam olması lazım. Ben fakir adam, gereksiz adam dedim. Ben bir adama bakamam dedim. Ben güçlü bir kadınım. Omurgalı bir kadınım. Gücü olsun, bana ihtiyacı olmasın. Saygı duyabileceğim bir adam olursa, tabii onun haritasına bakacağım o çıkınca. Neyimiz kavuşuyor, neyimiz uyuşuyor. Bu çok önemli. Ama çok da yaşlı olmasın lütfen. Ben 50 yaşındayım, ben yaşlarda olsun. Dişinin tıkırtısını, göğsünün hırıltısını çekemem bu saatten sonra kimsenin. <laughs> Bir de ben erkeğe hizmet edemem. O deneyimleri geçirdim ben. Hep söylüyorum. O bana hizmet edecek. Tacımı takacak, aynen böyle köşemde oturtacak beni. İçimden gelirse bir bardak su vereceğim. İçimden gelirse yemek yapacağım. Ben hizmet edemem kimseye. Benle hayatı paylaşacak, beni paylaşacak. Beni kullanmayacak bir adam olacak. O tarz insanlarla da gelecekse gelmesin, zıkkımın kökünü yesin. Allah'ım inşallah direkt kapıma çıktır. Bana fas fakir insanları gönderme.